Merhaba, değişkenleri kullanarak örnekler yapacağız. İlk örnekten başlıyoruz. Başlangıç mesafesi, başlangıç hızı, yerçekimi ivmesi ve zaman olarak 4 tane değer verilmiş. Aslında bunların her birisi değişken. Ve buna göre de mesafe hesabını yapmamızı istiyor bu formüle göre. Yapacağımız şey önce değişkenleri MATLAB'de tanımlamak. Komut window'a geçiyoruz. Evet, x0. Şöyle x0'ı tabi şu şekilde de alt tire 0 demek de mümkün ama hoş olmaz. Direkt x yazıp 0 koyacağım şu aşamada, eşittir 270. Tabi birimleri de yazabiliriz. Onu isterseniz daha sonra gösterelim. Noktalı virgül koyuyorum ekrana yazmasın diye. Ve 0 eşittir 5. Şu an birimleri yazmıyoruz. G'yi yazıyoruz. G'miz de eksi 9.81 alınmış bu işlemde. Noktalı virgül. Son değişkenimizde T'yi 20 olarak atıyoruz. Enter'a bastık. Şu an değişkenler tanımlandı. Zaten workspace'leri görüyor. Hatta isterseniz şurasını biraz daraltalım. Yeter. Bize boş yer kalsın. Şimdi mesafeyi hesaplayacağız. Veya tabi burada Türkçe karakter olmadığı için direkt yazdığımız zaman bu değişkeni alıyor. Yani doğru olarak kabul ediyor. X0'ı yazdık. Artı. Tabi burada araya boşluk koyarak da daha rahat belki ne yaptığımızı da görebilirsiniz. Çarpı T var. Boşluk artı tekrar boşluk. Şimdi burada ne var? 1 bölü 2 çarpı G çarpı T Shift 3 ara çubuğu 2. Şimdi burada belki 1 bölü 2'yi parantez almak gerekir mi, gerekmez mi? Evet, bunlar çok kafa karıştırabiliyor. Çarpmada bölmede yani bir sıkıntı yok ama yani işlem sırası ne yapar? 1'i 2'ye böler, sonra G'yi çarpar, sonra t kareyi çarpar. Aslında t kareyi mi çarpar? Evet, değil mi? T kareyi çarpar. Burada 1 bölü 2 yani şöyle paranteze alırsak, yani eğer kafa karışıyorsa veya bir hani şüphe varsa içimizde bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Yine burada da eşitliğinin sol tarafına ve sağ tarafına boşluk koyabiliriz. Gerekmez. Sadece daha net, açık olarak göstermek için böyle yapıyorum. Evet. Bu şekilde tabi burada ne yapacak önce? Tek kare alır değil mi? Tek kareyi yapar. Sonra soldan sağa doğru 1 bölü 2 ile G'yi çarpar. Sonra da tek kare aldığı için tek kareyle çarpar. Yani G'yi T'yi çarpıp karesini almaz. Daha önce bunları görmüştük zaten. Enter'a bastığımız zaman evet cevabımızı 1592 olarak, tabi burada eksi çıktı. Niye? Çünkü G eksi aldığımız için. Mesela şimdi yukarı oka basıyorum. Tekrar bir kere daha basıyorum. Diyelim ki G'yi yanlış yazdığımız varsayalım veya G'nin artı olması gerekiyordu. O zaman bunu tekrar üzerine geldim. Yukarı ok, sol oka bastım. Birkaç kere basarak buraya geldim. Bunu delete'le sildim. Herhangi bir yerdeki Enter'a basarız. Artık yeni G değerini kabul etti, aldı ve tekrar yukarı oka basarak formülü tekrar yazmıyorum. Tekrar formülümü çağırıyorum. Evet, sol oka basarsam Bu da değişik yapma, ekleme, çıkarma, modifikasyon yapılabilir. Yani güncelleme yapılabilir diyelim formülde. Ama direkt Enter'a basabilirsiniz de. Yukarı ok Enter'a diyebilirsiniz. Enter'a basıyorum. Bakın bu sefer ne yaptı? G'yi eğer eksi almazsak, artı alırsak bu şekilde bir cevaba ulaştık. Bunun cevabını tabi birimi metre. Yani 2332 metre diyebiliriz. Diğer örneklere geçeceğiz birazdan.